Hazreti Ömer radıyallahu anh, İslam'dan önce Mekke'nin en sert ve güçlü kişiliklerinden biriydi. Müslümanlara zulmeden, adını duyuran korkusuz bir savaşçı olarak biliniyordu. Ancak kalbindeki karanlık bir gün ışığa dönüşecekti. Bir gün kız kardeşi Fatıma ve eniştesi Said'in Müslüman olduğunu öğrendi. Öfkeden deliye dönen Hazreti Ömer, onların evine doğru kılıcını kuşanarak yürüdü. Amacı onları İslam'dan vazgeçirmekti. Eve vardığında içeriden Kur'an-ı Kerim tilaveti duydu. İçeri girdiğinde kız kardeşinin elinde Kur'an'ın sayfalarından birini okuduğunu gördü. Hışımla üzerine yürüdü, sayfayı almaya çalıştı ama kız kardeşi durmasını istedi. "Bu Allah'ın kelamıdır," dedi Fatıma. "Ancak temiz olan ona dokunabilir." Hazreti Ömer durup düşünmeye başladı. Onun bu halini gören Fatıma sakinleşmesini istedi ve tilavet ettiği ayeti okumaya devam etti. Biz sana bu Kur'an'ı sıkıntıya düşesin diye indirmedik. Hazreti Ömer'in kalbi yumuşamaya başlamıştı. Gözlerinden yaşlar akarak, "Bu ne güzel bir söz, bu ancak bir insan sözü olamaz," dedi. O gün Hazreti Ömer'in kalbinde bir değişim başladı. Peygamber Efendimizin huzuruna giderek kelime-i şehadet getirdi. İslam'ın en büyük savunucularından biri oldu. Onun Müslüman olması Mekke'deki Müslümanlar için büyük bir güç kaynağıydı.